Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri setinden yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Karabey Konağı'nda 3. günün çekimleri devam ediyor. Biz de sizlerle kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.